Birkaç da bir şey soralım efendim.
Görüşürüz. Evden böyle pijamayla çıktım.
Hande, Hande Hanım bir
Altıma
Anladın mı?
şeyler soralım.
Bir şeyler
Ne
Sorun.
soralım size.
yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
İyi vallahi bir şey yapmıyoruz. Ben ço- çocuklar okullar açıldı, onlarla ilgileniyorum. Bir de arkadaşlarımla buluşuyoruz. Öyle.
Şey, okullar
Üç tane çocuk var ya, hepsinin okulu açıldı. Ben onlarla ilgileniyorum.
ne?
Ee, bir de bir iş yapmayı düşünüyorum ama onun şimdilik ne olduğunu söylemeyeyim diyelim.
Çocuklar okula gidince bir rahat da, nefes de almış oldunuz ama.
Evet, çok aldım. Yazın mahvolmuştum. Bitmiştik yani. Şimdi böyle kendime e, ufak tefek böyle oyalayacak bir iş arıyorum. Düşündüm yani, buldum. Onu kurmaya başlayacağım ama daha ne olduğunu net söylemeyeyim ki sürpriz olsun.
Hı hı.
Olur.
Şey, kıyafet üzerine bir şey mi yoksa?
Ee, kadınlar üstüne bir şey ama kıyafet değil, tekstil değil.
Ha, tekstildi.
Bakım diyelim. Bakım, bakım.
Televizyon düşündünüz mü hiç? Hiç teklif geldi mi size?
Çok hiç çok geliyor. Aşırı geliyor da hiç düşünmüyorum. Çok zor ya. Çok uzun saatler. Moda programlarından teklifler geliyor da çok uzun saatler ve benlik değil yani.
Yani
Yazı, yaz nasıl geçti efendim onu soralım.
Yaz çok yoğundu, hızlı geçti. Dediğiniz gibi işte çocuklarla uğraş, Bodrum'da kal falan falan böyle çok hızlı harala gürele geçti ama İstanbul'a dönmekten aşırı mutluyum, normal hayatımıza dönmekten.
Bodrum'da çok kalabalıklaşmış öyle söylüyorlar.
Bodrum çok kötüydü bu yaz. Ben böyle e, adam başı beş bin T L hesap ödemekten Bodrum'da battım bu yaz, o kadar diyeyim yani. Gerçekten çok kötüydü. Arap kaynıyor yani, bunlar şey yapmaz ama hani yabancı kaynıyor.
Hı.
Herkese, Türklere de yabancı muamelesi yapılıyor maddi olarak.
hı.
Çok kötüydü. Eski zevki yoktu yani.
Hı, beğenmediniz yani esnafın şöyle.
I ı.
O,
Aynen.
Yıllarca gidiyorsunuz yani yıllardır.
Tabii canım, yirmi beş senedir gidiyorum ama bu sene çok kötüydü. İnşallah seneye daha düzgün olur. Ekonomi düzelirse.
peki siz de böyle bayağı formda görüyoruz. Nasıl beceriyorsunuz bunu yani böyle e, üç çocuk annesi olarak böyle hani
Üç çocuk annesi
Çok mersi. Nasıl bir spor?
sporla mı nasıl yapıyorsunuz? Ya da beslenmeyle alakalı bir şey.
Günde bir öğün besleniyorum. Herkese onu tavsiye ediyorum. Onun dışında çok hareketliyim. O kadar. Tamam.
günde bir defa mı besleniyor?
Evet, bir öğün. Diyorlar, neydi onun adı? Keto fasting mi? Allah aşkına. Ee, ne diyorlar ona, bir fasting, o, aralıklı oruç.
Evet.
Aralıklı oruç yapıyorum. Yani bir öğün yiyince kilo almıyorsunuz zaten. Her istediğini yiyebilirsin ama bir öğünde, akşamlar.
Sabah mı yiyorsun, akşam mı yiyorsun? Mesela ne yiyorsunuz?
Ne istersen. Pizza da yiyorum, tatlılar da yiyorum ama akşam mesela saat ondan sonra ertesi akşam saat sekize kadar hiçbir şey yemiyorum.
Evet.
Anladın mı?
Peki sürekli böyle göz önünde olan bir insansınız cemiyet hayatında. Bu bazen sıkıldığınız oluyor mu bu ilgiden, medyanın alakasından? Böyle hiç yani yeter artık dediğiniz.
Yani yok. Öyle çok hani öyle şımarıklık gibi yani de öyle sıkılmak gibi bir durum yok ama bazen mesela <laughs> hiç tanınmamak istediğinde insan <laughs> tanınınca o birazcık can sıkıyor, o kadar.
<laughs> Söyle. Evet.
Eskisi gibi zaten hayatıma çok dikkat ettiğim için yalan yanlış haberler çıkmıyor.
Evet.
Hı hı.
Çok dikkatliyim çünkü.
O da çok iyi.
Onun dışında işte böyle halk arasında dikkat çekiyoruz.
Ge- e, Evet yani biz yıllardır sizi yani
Evet. Bu
Evet.
yıllardır
arada sizi çok seviyorum. Çok tatlısınız.
Çok
sağ olun,
Teşekkür
teşekkür ediyoruz
teşekkür ederim.
ediyorum.
size. Biz de
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Öpüyorum.
çok güzel.
Bay bay.
Kendinize dikkat edin.
Sağ olun.
Sağ olun.